Merhaba sevgili takipçilerim. Tutku'nun Pratik Lezzetleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bana destek olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı, paylaşımlarımızı beğenmeyi unutmayın değerli takipçilerim. Bugün sizler için dağılmayan tam kıvamında patatesli köfte tarifini hazırladım. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hızlıca yapımına geçelim. Uygun bir tencereye üç adet küp küp doğranmış patatesi alalım. Bir tatlı kaşığı tuz, üzerini geçecek kadar su ekleyip haşlamaya bırakalım. Haşlanan patateslerin suyunu süzüp bir kenara alalım. Uygun bir kaba dört çay bardağı ince köftelik bulguru alalım. beş çay bardağı sıcak su ile ıslayalım. Üzerini kapatıp en az on beş yirmi dakika dinlendirelim. O arada köftenin sosunu hazırlayalım. Uygun bir sos tavasına bir çay bardağı sıvı yağ, üç adet yemeklik doğranmış kuru soğanı alalım. dört diş rendelenmiş sarımsağı ekleyip soğanlar pembeleşene kadar kavuralım. bir buçuk yemek kaşığı biber salçası ekleyip salçanın kokusu çıkana kadar kavuralım. bir yemek kaşığı kırmızı pul biber ekleyip karıştıralım. Söndürmeye yakın baharatları ekleyelim. bir tatlı kaşığı kekik, yarım tatlı kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz ekleyip karıştıralım. Bulguru kenara alıp patatesleri ekleyelim. Patates ezici ile patatesleri ezelim. Patatesleri ezdikten sonra sosu ekleyip yoğurmaya başlayalım. Kıvam alana kadar yoğuralım. Hazırladığım köfte tam olarak sekiz kişilik. Dilerseniz malzemeleri azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bir de şunu hatırlatmak istiyorum. Malzeme listesini videonun altında açıklama kısmına ekliyor olacağım. Açıklama kısmından malzeme listesini bütün detaylarıyla bulabilirsiniz.
Bir güzel yoğurduktan sonra özleşen köftenin içerisine ince kıyılmış yarım demet maydanoz, bir tutam taze nane ekleyelim. Yeşilliği yedirene kadar tekrar yoğuralım. Daha sonra köfteye sıkım şeklini verelim. Bütün köfteyi aynı şekilde hazırlayalım. Hazırladığımız köfteleri servis tabağına alalım. Patatesli köftemiz hazır. Turşu, marul ve limon eşliğinde servis edebilirsiniz. Muhakkak deneyin. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.